Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Videolarda, yorumlarda beni sürekli gömen kardeşim Burak Yılmaz topun başına geçti.
Dayak.
Ve <laughs> dedim bu gülüşmelere siz de ortak olun. <laughs> Kısa da olsa çekeceğim.
Eyvallah.
Senin çekeceğim var da bu saatte bu havada kaçak gelmez. Kaçak gelse ah bir gözünü seveyim var ya.
Eyvallah. İzmir'den geldik abi.
Ne madara ederim seni burada da.
Acı bize.
Yani Celal'ım bana iki senede giydirin, sana bir günde giydiririm de. Gene verilmiş sadakam var. Fırtınaya denk geldin. Belli olmaz ya, belki gene gelir.
Belki nasıl?
Nasıl?
Güzel abi. Maşallah. Vallahi geldik gördük beğendik.
Daha döndermedik bir de. Ama bu fırtınada biraz zor.
Evet.
Gene sopayı vuracağım senin hatırına ya, sıkıntı yok.
Evet. Bugün bir sürprizle de karşılaştık abi. Daha videosu yayınlanmamıştı. İlk öğrenen ben oldum galiba abonelerden.
Tabii canım. Aynen. Aynen, daha paylaşmadım. Bu videodan önce gelecek ama sonuçta.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Bunu tutup da yarın atmayacağım.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Lanet oldu.
Sen rahat ol. İzleyiciler de yani gene senden önce görmüş olacak yani. Ha, sen canlısını görmüş oldun.
Aynen. Ben onlardan önce görmüş oldum.
Aynen, tamam lan, tamam, senin dediğin olsun. Allah Allah. Ne inat çıktı arkadaş bu da ya.
Tat, tat, tatlar karışıyor.
He. Miskin kanadını da açtık. Bakalım. Yeni sopa da yaptım. Kanadı yeni açıklardan başka kaldı mı? Yok. Şimdiki ya bunlar bir turlasın, bir göz zevki yapacaksın mı bakalım sana. Çok rüzgarlı ya. O yüzden tırsıyorum.
Abi senin şu şey karabaş var ya, o güzel dönüyor.
Karabaş mükemmel. Şişt, maşallah de la.
Hani kelebekler de maşallah.
Şu an sabah bir ke bak şu kuyruğu desenli var ya, siyah beyaz siyah beyaz gidiyor.
Tamam. Yani hassas zaten.
Ona ben hastayım ya. Ona dört, beşinci eşi de aldım ben.
<laughs> O bir tane vardı hep şeyi kaçırıyor. Eşini kaçırıyor.
He.
Şu yavru mu arap olan dönen?
Aynen. Bak o dönen değil, yukarıdaki kuyruğu aynalı yavru.
O büyük ha. Aynen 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 o yavru.
O yavru. Şeş yavru bak bu gelen. En üstteki şeş yavru bak. Bursa'nın üstünde makarayı koyan. O da şeş yavrumuz. Görüyor musun? O da başladı.
Yapar da maşallah ya.
Ha aynen böyle. Maşallah demeyi ihmal etme canım benim. Ha. Ne kadar maşallah o kadar inşallah.
Abi sen dönüş kuşunu sevmiyorum diyor. Niye dönüş kuşun çoğunluğu?
Ben sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. Hayır, sevmiyorumdan ziyade anlamıyorum.
Hı hı.
Ben mesela gözünün önünde mesela yirmi takıma yakın ben dolapçı yaptım. Aa, kırmızı arka tepe oraya atmış diyecektim, geliyor. Gel yavrum gel.
Bu yeni abonelerden kümes
Daha yeni ya. Ha, yumurtayı bıraktı ama sıkıntı yok.
bıraktı mı?
Yeni mi? Aa, ayıpsın.
Ya yavru almayacağım diyorum. Gene dayanamıyorum. <laughs> Kümes yavru dolu. Ne? Kalsın. Bakayım hangisi o? O işte kırmızı. Yeni yeni kuş.
Arkadaki yaboz mu?
O yaboz ya.
Ha.
O kadar yaboz var ki Miro gibi yabozlar var ya.
Bu mavileri ne yapacaksın abi?
Hangi mavileri?
Canlı günlü hediye etti ya sana iki tane mavi bir tane başka.
Onlar gitti. Onlar e, şey var. E, mavi
İki mavi çapar gibi.
bir sabuni vardı.
Yok bu en son Adapark'tan aldın ya.
Ha şey diyorsun sen.
İki çapar.
Çapar burada işte.
He çaparla. Bir de baska vardı. Bir de hediye bango vardı.
Tamam baska da burada. Ha, hediye bango da burada.
Aynen. Aynen. Takip ediyoruz abi.
Duruyorlar.
Gidiyoruz ya.
He, onlar duruyor burada. Sıkıntı yok.
Yapıyoruz bu sporu. <laughs>
Önder abinin gönderdiklerini tekrar ben başkasına gönderdim. Ondan sonra geç haberim oldu. Dursun Öztürk müydü, Soytürk müydü? Abi, kardeşim kusura bakma. Soyadını hep karıştırıyorum. Onun kuşlarını zehirlemişler.
He.
Dedim ayarlayayım dedim sana dedim uçurmalık dedim. En azından kümesin boş kalmasın. Dün altı tane de ona gönderdim. İki tane mavi mardin vardı. iki tane Arap mardin vardı. Onları gönderdim.
He, aynen abi.
Ayrıyeten bir arkadaş bana bakıcı yaptırırsın.
Mardinler bozuyordu zaten. Şey
Bir bakıcı yaparsın dedi. Bir takım bir şey verdiydi bana. Bonciri tarzı bir şey verdiydi. Uçurursun dedi. Uçurma kaçırma hani muhabbeti.
Evet.
Bakıcılık yapar bunlar dedi. Hiç daha kameraya göstermeye nasip olmadı. Direkt ben postaladım. Abimiz öyle deyince. Ya ben ona hep abi diyorum da bu kardeşim kardeşim muhabbetine girdik biz onunla.
Şu bizim mi abi? Bak karşıya attım ama yabancı gibi duruyor.
Benim şey o ya. Neydi ya? Kosova dediğim kuş o. Gel. O kuyruğu desenli olanın yavrusu işte.
Vay be Şükrü abi.
Erkek erkek bunu anasını şey yapıyor, yumurtaya kovalayacak. Bir saldım, iki saat üç saat sinekte kaldı, indiremedim. Hemen alt, aşağı balkona aldım. Balkona aldığım gibi yumurtladı. Yumurtadan da yavruyu yaşattım yani.
Abi sen bir de sürprizleri seviyorsun ha.
Ee,
Vallahi kuş mavisinden yumurta alıyor. <laughs>
ben bayılıyorum ya. Mezatlardan topluyorum. Al. Şu kuşun nesi var?
Aynen güzel.
Bak sürpriz.
Evet.
Mezatta yumurtayı buldum aldım.
Alıyor.
Çıkan yavru bu.
Ha, şey kısır kısır kuşlar oluyor. Yumurtlamayan onun altına attı baktı. Yumurta.
Kısırların altına atıyorum hemen. Şimdi aşağıda da dumanlı mardin geliyor. Bir tane daha iki yumurta aldıydım. Sürdüm altına. Onun da bir tanesi mardin. Yani zaten mardin olduğunu biliyorum. Mardin satılan bir mezata gittiydi. Oradan da aldım. Şansa bir de güzel mardin çıkarsa sıkıntı yok.
Hadi maşallah. Bir de aşağısı Şampiyonlar Ligi gibi abi.
Şey var. Miro, Mirolar, miski taneler falan bilmem ne var. O salmadan yumurtayı aldım. ikiye iki sazdım, mavi baska verdi.
iki iki ama güzel abi. Hani şey Akbaş da atabilir. Hani iki iki üç Üçü onlarda genelde güzel oluyor yani.
Onu, onu, onu da onu da Emine verdim uçursun diye. <laughs> Emin'in yeri de orada bak, Mardinlerini.
Emine, Emin abi ne yapıyor abi? Mardin'e devam mı?
Mardin'e devam baksana.
Bir ara sen bangoyu falan da gönderdin ona.
Aynen yok, arada geliyor işte, biraz sonra gelir zaten. Bakayım gelmiş mi yoksa?
Şey bango gidiyor geri mi geliyor?
Tabii canım, yavrusu var orada.
Orada yavrusu orada değil mi?
Yavruya kusuyor.
Ha, iyi, helal olsun.
İki takım ver dedim. Biri yumurtlamamış. Eşler ayrılmış orada. Buraya getirdim. Burada eş kapattım. Şey yapmıyorlar. Nasıl bir küskünlük yaşıyorlarsa eş almadılar gene.
O senin bir tane bangon vardı hatırlıyor musun? Atmaca vurdu. Bir gün sonra geldi.
Ee,
O kuş sonra bir gitti. Gidiş o gidiş.
bak e, yorumlarda bazı arkadaşlar şey yazdı. Hani atmaca vurmuş yaralı kuşu niye çıkarttın? Benim videolar zaten bir hafta falan sonra geliyor ya.
Aynen. Millet şey yapamaz.
O olayda ben zaten e, bayağı bir paylaşmadım.
İyileşmiş oldu.
Geldi hayvan burada yumurtladı. Ben çatıya çıkardım. Tamamen iyileşti.
Aynen.
Yumurtladı. Hayvan ürkmüş ya. Martılar burada cirit atıyor. Bir çığlık attı. Çığlık atınca buradan iki üç tane kuşun fırladı gitti.
Aynen abi.
Giderken o da fırladı gitti.
O da gitti.
Hani kımıldamasa bir şey yok. Ama kuşu anlatamazsın ki. Direkt direkt kaçıyor yani. Bak burada çoğu videomun başında da var. Ha? Be- beyaz mardiniymiş o. Şurada üç tane yavru burada büyümeye başladı. Sonra kalktı oraya geldi falan. Geziyorlar burada.
Ya abi bir şey söyleyeceğim. Senin bu şey abonen niye çoğalmıyor abi ya? O kadar ne bileyim takip ediyorum çoğalsın çoğalsın diye dualar ediyoruz.
Ya mesela bak arkanı dönüp baktığında Celal'ın mesela hem kamerayla çekiyor hem de çatı uzak.
Yok yani.
Zoomla, zoomlaması bayağı uzağa zoomluyor ya.
Evet.
Yem sallasalar bile kümesin orada adam oradan yem sesini fazla yansıtmıyor. Bazen dinliyorum haşır haşır o da sallıyor. Ona laf eden yok, bana tik olmuş. İşte yem sallama, ıslık çalma, şunu yapma. Çok kısıtlama var. Ben de kırpıyorum. E kırpınca da bir şey kalmıyor. Bir tanesi şey yazmıştı.
Geldi.
O gelir. O bangomuz gelir. Bak bu erkek e, o atmacanın vurduğu dişiydi. Aynı kostüm aynıydı. Yani e, çok konuşuyorum muhabbeti oluyor. E, ben kaçak şimdi şuraya konmuş bekliyorum. Onu kırpıyorum yani. E, böyle bekliyorum. E, kalktığı anı yakalayacağım diye yirmi dakika yirmi beş dakikadan fazla beklediğim oluyor. Onları kırptığım zaman dakika yani kısaltayım çok uzun da olmasın diye. Bu sefer ne oluyor? Habire konuşuyor oluyorum. Aslında konuşuyorum ha.
Aynen öyle abi. Abi Hakan abiden oraya niye gittin? Utku'nun, Hakan abinin.
Ben ben davet edilmediğim yere gitmem. Sen şimdi ben sana
He. Ben zamanında söylemiştim sana gideyim şey yapayım.
ya ben de söyledim canım, yorumlara yazdım. Benim birader mesela gitti oraya. Murat gitti.
He. Onun videosunu görmedim bak.
Çok e, ilk zamanlarda gitti yani, daha benim kanal yokken gitti.
Şey, karşısı geldi. O Hakan abiler buraya geldi. O gün Mardin tuttular, bilmem ne tuttular.
Aynen.
Selamünaleyküm. Tuncay abi nasılsın?
Celal Celal.
Ya Celal abi. Heyecanlandık abi. Görüşürüz abi.
He, abi de.
Ya bu, bu derdi başıma açan o zaten. Bak şu baskıyı yakalarken sabah sırf kondu anı çekeyim diye eğilemiyorum, tamam mı? Böyle baston yutmuş gibi burada duruyorum. Ne oluyor? Çoğu kuşu ben kamera takacağım diye kaçırdığım çok oldu. Hani geliyor kuşu giderken görüyorsun mesela.
Hı.
Fark edilsin diye yuvarlağı aldığım oluyor bilmem ne. Hani kamerayı takayım, şey yapayım, hani görüntüsü olsun. Öbür türlü bizi mi kekliyorsun diyen var mesela hani. Girey onlar basketçi ya. Yetiştirdim ben onu doğuşta.
Maşallah. Üç tane.
Ya ben bugün sabah bir çıktım, aşırı rüzgar var. O yüzden şey yapmadım.
Şey sadece burada değil abi. Biz yolda gelirken de değil mi? Arkadaş da söylüyordu mesela. Çok bu şey sallıyordu yani.
Bak o çaparı beğendin ya bak. Çapar.
Hmm.
Bu da
Bunların altında ne geliyor abi? Bu geldi.
bu geldi, bir de o karabaş geldi.
Karabaş'la bu mu iş? Karabaş'la çapar mı iş?
Karabaşla o çapar eş.
Tamam aynen. Bir karabaş atıyor, bir çapar atıyor demek.
Aynen. Ama karabaşı yaşatamadım, ayrı konu işte. Onu şeye <coughs> Bozçilli'ye verdim.
Sen şeyi hatırlıyor musun abi? Bir tane karabaş geldi kafa kuyruk. Gece burada bekledin. Sabah altıda tekrar kalktın.
Onun ta anasını avradını.
Ya abi o kuşu nasıl tutamadın? Nasıl çıldırıyorum böyle?
Ben ben sen şurada ya öyle bir ters açıda yakalandım ki ben buradayım.
Lan diyorum ne kadar güzel kuş. Yakalayamıyoruz.
Hani kepçe orada, ben buradayım. Dedim hava karanlık, ne de olsa atlar içeriye.
Hı hı, aynen.
Ya kapıyı açtım, öbür tarafa geçtim. Sete gelince buraya geçtim. Bir baktım oraya gitti, şuraya gitti. Dedim döner gelir. Yok, yemedi.
Aynen. Ya o kuşa çok üzüldüm abi.
Akşam akşam orada kaldığını fark ettim ben. Ben ışığı mışığı açtım. Ben bayağı bekledim. O şeyleri falan bayağı kırptım ben.
Aynen. Biliyorum.
Ama yok işte, ertesi günde dediğin gibi daha hava aydınlanmadan çıktım ben buraya. Işıklar o zaman burada şey vardı. Ufak ışıklandırma ledlerim falan vardı. Hepsini açtım, yok.
Aynen. Aynen. Hatta içerideki ışığı çıkardım. Bir şeyler yaptım.
Aynen.
Ya o kuş nasıl gelmedi?
Ben onun öyle bir şey yapacağını bilsem buradan kafa göz dalardım ya. Üç gün uyku uyumadım onun yüzünden. Öyle kuş oluyor ya, geliyor böyle. Mesela Ali yakaladı bak, şu ortası ayna kuyruk olan var ya.
Evet.
Hayvanı sinekten çektim. Buraya kümes üstüne geldi, kapıyı açamıyorum, tırnakları burada. Kapıyı açsam kalkacak. İki kere üç kere indi. Lan oğlum gir diyorum, kapıyı açtım bu sefer. Yok. Direkt Ali orada oturuyor. Geldi tık kümese girdi. Dedim Ali o bir kuş benim dedim. Vallahi alırım. Gittim aldım. Sedat kardeşimizden de bir kuş al dedim. Onu da hemen aldım. Eş yaptım. Bir yavru aldım. Uçuruyorum. Altta, altında bir şey var. Aşağıda şimdi bir yavrusu daha var. Et yavru oldu. Onu bırakmam. Neredesin oğlum? Az önce önümdeydi.
Senin dolapçılar da güzel abi maşallah.
Ne?
Dolapçılar.
Efendim?
Yemin kilosu da çok abi ya.
Vallahi ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Sigara içiyor musun sen?
Yok, kullanmıyorum.
Kullanmıyorum değil mi? Tamam.
Neyse bir ara verelim. Ondan sonra devam ederiz.
Kaçak gelince yine kendi kendine yapıyor. Oynarken kendi kendine kaçak gelebiliyor.
He.
Mesela şu an gitti lan.
Gitti mi?
Ha, o deminki yavru mardin dediniz.
Yavru Mardin dediniz mi?
Ha, miski gibi olan yavru mardin.
Martılar yine geldi abi.
Bırak.
Zaten martılar kovalamış.
Buyur abi.
Hani kaçak yok, bir şey yok. İki tane silme
Vallahi abi yok ya.
Emin, Emin üstünden geçti bak.
geçti.
Şu an dönecek.
İki tane silme geçti ya.
Getiremedim.
Ha geliyor, alttan geliyor. Kaldır kaldır. Aynen o, o, o kanat araları çekik olan değil mi?
Yok yok oturuyor
Yok.
Aa o başka, kara çakmaklı gibi bir şey.
oturuyor. Celal'ı kaldırdı. Celal'ı kaldırdı.
Ha.
Ben Yusuf abi
Yusuf dayıya doğru gidiyor.
Al şunları koy.
Vur sopayı ya. Yusuf dayının o tarafa mı geçti? Göremedim.
Yok aşağıdan geliyor aralardan.
Alo. Efendim abi. Yunus ben Yunus. Evet abi. Buyur abi.
Çıkmadı bir daha.
Tamam abi. Tamam.
Ne abi, kaçak mı?
O az önceki Mardin geri geldi de.
Evet.
Nereye gitti? Caner'in oraya doğru.
Alçaktan takılıyor ya.
Sen bil biliyorum abi.
Kör mü abi acaba ya? Sol gözü görmüyor olabilir mi?
Olabilir, mantıklı. Ya şey var, ben, ben bazen şey zannediyorum hani burada diyorum kesin bir koruyucu kalkan var.
He.
Kaçak geliyor böyle, bir bakıyorum bana doğru gelirken alçak geliyor ya. Bir anda sekiyor yukarıdan gidiyor. Bir bakıyorum o tarafa gidiyor. Arkadaş nedir yani?
Bir ekmek kıralım abi kümesin üstünde.
Bir şeyler yapmak lazım. Hayır, büyüyü falan nazarı şey bozuyormuş yani. E, deniz üstüne geçiyor. Kümesi oradan götüreceksin getireceksin. <laughs> Bir vicdan kardeş sevaptır, şunu bir şöyle bir deniz üstünden geçirin gelin.
Tamam sen ne diyorsun? Yapmak Tamam abi canı sağ ol. Zaten olacağı belliydi.
Evet, dönüşleri de seyrettirdim. Ben çekim yapamadım ama nasıl?
Vallahi abi geldiğimize memnun olduk. İyi ki de gelmişiz dedirttin yani bize. Vallahi rahatladım abi.
Şovunu izledin mi? Rahatladın mı? İyi, rahatladıysan sıkıntı yok.
Vallahi. Uzun zamandır hasret, hasretli yanıyorduk yani. <laughs> Söyleyemedim bile de. Hani baya ben çocukluğumdan beri seviyorum abi. Yani ilkokula başladığımdan beri hep böyle sokakta yürüyorum ya.
Hmm.
Hep öyle havaya bakıyorum. Bak diyorum Mardin, aa diyorum bak kelebek, aa diyorum çapar, aa diyorum bilmem ne.
Ben de ben de.
Hep böyle günlerimiz geçti. Geldik bu yaşa. otuz üç otuz beş yaşında.
Şeye, ben yolda beslerken diyorum ya, aa diyorum erkek şu geçti falan diyorum.
seksen dokuz doğumluyuz. He.
Celal diyor lan diyor kuşu diyor nasıl gördün diyor, cinsiyetini nasıl gördün falan muhabbeti.
Ya abi hastalık ya.
Görüyorsun işte.
Kuş sevgisi başka olur abi.
Bizim masrafları göndersin.
Neyi? He.
Vaz mı geçti?
Ya belli zaten vazgeçeceğim. Ben onu ben ha sen
Tamam bizim masrafları göndersin. Yazacağım şimdi. Abi o zaman bizim masrafları gönder.
diyor yazma yazma ara. Ya abi de o zaman ara ara.
Evet.
Ya belli.
Ya abi ne günlere kaldık ya.
Belli de o para diyor verilir mi diyormuş.
Bak.
Neyse dur bekleteyim mi?
Orospu çocuğu.
Ya abi vallahi Allah insanın gözünü doyursun ya. Ne ne?
Ya kolay lokması bunlar iş.
Tamam.
Evin içine diş sıkmış, tamam ben görmedim.
Alma, Almanya'da mek...
Kardeşim abi diyor hayırdır diyor, dişini dişini sıkıyor. Hayırdır diyor.
Yo yo ondan sonra kıstı zaten.
He.
Böyle ya, konuşuyor şimdi dişini sıkarak.
İstemiyor ha, istemiyor, istemiyor.
Ben de ben de çok sakin ha böyle. Dedim dişini sıkarak niye konuşuyor?
Burak son kaldırışıma
Normal alıyor zaten.
Abi bir, bir kaldı ondan sonra.
kapatacağım.
Bir gevşedi.
Neredesiniz la?
Evet.
Evet.
Fatoş ablam var.
Bir de toplu kaldıralım.
Sen kim köpeksin ya? Dış kapının dış mı?
Burak.
Fatoş ablama da sordum. Ablam sen razı mısın diye sordum.
Burak.
Buyur abim.
Ya <laughs>
Mevzular dedim abi.
ben diyorum kuş uçuruyorum. Sen diyorsun Adana ne tarafta?
Abi.
Ya biz Afrika'da daldık.
Aa harbiden Adana demişken Adanaları da çıkaralım mı?
He. Bak bak yanımda yanımda. Nasıl öyle?
Adanaları da çıkar, Adanaları.
Adana özel bak. Adana kuşu. Saf Adana. O mermi gibi iniyor orada.
Saf derken kardeşine mi dedin? Ha kuşa mı dedin?
Yok saf Adana. He.
Ha tamam.
Gel lan.
Bak deve gibi onlar. Tut lan korkma. Yavrular ne oldu ya duruyor.
Yavru bir tane zaten. Yumurtanın biri tutmuş.
İki tane değil miydi?
Yok biri tutmuştu yumurtanı.
Allah Allah.
Dolapçı yavrumuz.
Bunları kendisinin mi?
Aynen.
Yemezler lan, tut tut.
Isırıyor, ısırıyor.
Tut oğlum tut.
Ben ayakta zor duruyorum abi.
Ayakta zor duruyorum. Ne içirdiniz lan?
Uykusuz kaldı.
<laughs>
Ormanın içinde ne vardı? <laughs> Oo iyi.
Kamyonla geldik biliyor musun? Ama şimdi giderken de kamyonla gittik.
Gel.
Ama olsun, macerası güzel onun.
Gel. Abi zaten gece uyudu.
Ya akşam uyuyor.
Kasada değilsiniz ya sonuçta.
Gece şoför uyudu abi.
Çocuk uyuyordu.
Sağa gidiyor. Bariyerlere gidiyoruz ama.
Bariyerlere bile o şeyler, dubalar yok mu?
Dubaları yıktı diyor.
Dubalar. Ha.
Amına koyayım dubaları
Takır takır takır.
Takır takır ha.
diyor. Nereye gitti diyor.
<laughs>
Abi ama ben hissettim.
Ha, bu hissetti.
Ama sen ondan konuşmamız lazım.
Diyorum ki kon, ben yo yo ben konuşturuyorum onu.
O tokat mokat atıyor.
Ko- konuşmaya başlıyor ama kelimeleri yutmaya başladı.
İçi gidiyor.
Bu da bir
Böyle
İçi gidiyor.
sağa çek, sağa çek, sağa çek.
abi dedim ne diyorsun dedim.
En son gidiyordu.
Ne ne diyorum böyle. Yutuyor kelimeleri. Abi dedim bak uyuyacaksın çek sağa.
Buraları buraları kırparsın Şükrü.
İçi gitti, içi gidiyor.
Yok yok dedi pat gitti dubalara doğru. Abi abi dedi uyan abi.
<laughs> O kahverengi kırmızı be.
Arkadaş hani kaldır.
Bugün de tutmaya ver be abi.
Ha oldu canım. Ondan sonra Şükrü abi bir kaçak yakalayamadım muhabbetine giriyorsun.
Yem parasını yem parası vermek sana.
Aa harbiden kırmızı abi Emin'in orada.
Adanalar uçmuyor.
Adanalar uçar. Ama tank gibi uçar ayrı konu.
Topumuz nerede abi?
Eşi bırak.
Topumuz abi burada. Salla. Al eline. Aa, at karşıya topu. Toplu uçum. Topun resmi. <laughs> Toplu uçum diyorum ya. Halbuki top bu yani.
Aynen.
<laughs> Hadi bırak. Hadi bırak.
Yok. Bunları hiç.
Vallahi iyi kaldırdın ha. Helal olsun. Neyi?
Benim yükseklik korkum var abi.
Yok burası yüksek değil ya.
Topu geri çekti.
<laughs> Burak şov yapıyor.
Bizim bantlı, bantlı kuşları vuruyor.
Güzel.
Rastgele bırak rastgele.
Abi gitmiyor ki.
Olta atar gibi bak. <laughs>
Bak bak ileride sazan var. Sazan yakala.
Hayatımda kaç tane kuş uçurmuş abi.
Güzel güzel.
Yok.
Lan bozçiliği kaldırmayaydın.
Yok balık tutarız abi ya.
Bak bak bak.
Şöyle.
Neyse gel havadakilerin işini izle bari. Tek tek şov yaptık.
Adana nerede abi? Adana yerde korkut
Adana yerde ya. O tankgillerden şeş döndü geldi.
Ne yapalım, çıtalı, çıtalı mı yapalım uçuralım abi artık. <laughs>
Çıtılı bu havada zaten tutamazsın onu ya. Elini keser adamın.
Bağları sabahları şurada.
Bak şeş yavrumuz geliyor. Hoppa.
Şeyi merak ediyorum abi, o şey kırlangıç gibi çıkmış dediğim var ya senin.
Aynen.
O dönecek mi dönmeyecek mi?
O döner ya.
Bakalım.
En kötü ihtimalle karşıya gider geri gelir. O da döndü diyoruz.
Zaten uçarken dönerek uçuyorlar şöyle etrafımızda böyle. O da
Ha, kırlangıç bak. Aa, yukarı kendini kaldırmış.
Aynen abi.
şey.
Kırlangıç buraya kadar uçmuş.
Ya zorlama.
Daha da uçacağım mı?
Yapma.
Aha.
Tutacağız.
Alırsın ya. Neyse ya.
O yapacağım da
İki saat oldu. Nerelerini kırpacağım? Daha dur, senin arada şeylerin var. Onları <laughs> senin şey... Lan elimde yanlış yere geldi keseceğim derken. <laughs> Yok öyle bir şey yapmayacağım arkadaşlar.
Belli.
Sansür yapma, ne varsa yayınla.
Burak ifşa.
<laughs> Aynen. Benim e, yakalayamadığım, elimin altından kaçırdığım kuşlara bıdı bıdı yapıyordu. Geldi gördü. Kendisi tüy yakalayamadı. İki tane mardin geçti. Bir tane de kırmızı geçti. Onu da sayarım bak. Vallahi sayarım. Oradan geçti gördüm ben.
Aa, üç tane gördük ya.
<laughs> Sadece gördük.
Gördük.
Efsunlu. Kaç numara giyiyorsun?
kırk dört abi.
Oo, ben de kuş bekliyorum burada ya. kırk dörde kuş gelmiyor.
Abi ayaklar ters mi? Bir bak.
<laughs> Sen bir çimde gel. Neyse kardeşim ayağına sağlık.
Allah razı olsun abi.
Çekimi sonlandırayım. Gene dururuz ya, sıkıntı yok.
Ya. Vallahi çenem vardı buraya geldiğimden. <laughs>
Bir de izlerken ben şeyi merak ediyorum. Hani ben böyle şey yapıyorum ya. Konu, ha, geldi kırmızı geldi. Burak. Hadi.
Bırak ya.
Aa, yine gitti. Abi yarasa gibi gidiyorlar ya.
Aşağıda Neci'ye doğru gitti. Çıktı bak.
Ben bazen
Çıktı çıktı.
O silmeye gidiyor yani. Ha.
Bak o çıktı bak. Kum baska.
Heh.
Kırmızı baska.
Aynen. Karşıda.
aa gördüm. Aa kaçak.
Karşıda.
Neyse dur bunu bitireyim ya. Bir saat oldu. Kaçağı da ikinci video yapalım.
Burak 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 kaçağı yakalayacak.
Arkadaşlar bu çekimimiz bu kadar olsun.
Devamı yarın. Görüşmek üzere.
Ben şu kaçağı ikinci video yapacağım.
Araya
Gelirse.
Çok izleyen arkadaşlar var.
Heh.
Güldük, eğlendik. Her şey güzel. Şükrü abimiz için, bizim için beğenelim ve abone olalım.
Serkan İrlanda.
Abone olalım. Buradan Serkan İrlanda Güllü'ne de selamlar.
Sercan Apada.
Sercan Afa'da.
Ahmet Ali İbrahim abi.
Halil İbrahim abimize sayın. Bitti bitti. Kuş gitti hadi.
Lan ne var işte, herkese selamünaleyküm işte.
Hadi kapattık.
Allah'a ısmarladık.
İkinciye başlayacağım hadi. Kırmızı kalktı zaten. Başlatamayacaksınız. Ha neyse.
Nerede ya?
Aşağıda.
Gelir gelir hadi bekleyelim biraz daha.